Sanki kızları kaçırdık ya. Hayır görüyorsun değil mi Belik? Gidişimiz oldu fakat dönüşümüz olmadı. Niye? Çünkü araç bozuldu. Çok abarttılar Belik. Çok büyüttüler.
Bence haklılar. Biz biraz ileri gittik sanki.
Evet. Birkaç kilometre kadar gittik. Ya sen ne diyorsun oğlum ya? Kendisine gel. Ya zopayı yemedik ama hala zopanın etkisindesin sanki, anlamadım.
Neyse ben bir eve gideyim. Biraz dinleneyim, düşüneceğim. Sen de öyle yapsan iyi olur.
Allah Allah. Ben sana mı soracağım acaba düşünüp düşünmeyeceğimi he? Tamam. Sen bu ailenin en düşünceli damatı olabilirsin ama ben de nampır fanıyım. Unutma. Damat Top 2'de her zaman zirvedeyim.
Neyse hadi görüşürük.
Şakir! Oğlum! Gel buraya gel.
Baba dur, ne yapıyorsun?
Gel gel.
Çekemiyorsun da.
Gel gel sen gel.
Ya ne bu çekememezlik?
Oğlum gel sen gel. Bak bakalım ne görüyorsun.
Yeşil görüyorum. Ormanda çok fazla yeşile maruz kaldım ya. Hala etkisindeyim.
Ben senin istikbalini görüyorum. Senin yeni iş yerin. Hayırlı uğurlu olsun. Allah bol kazanç versin.
Yeni iş yerim mi? Ya sen bana bu istimlakı mı layık görüyorsun? Vallahi hiç kusura bakma baba. Ben burada hiç çalışamam. Allah çarşına marketler zinciri versin. Hadi hayırlı işler.
Dur oğlum dur. Dur dur dur. Dur oğlum.
Seyfettin abi iyi alışveriş oldu değil mi? Sütü kesiklerden biri gitti, paracıklar geldi.
Halkla ilişkilerin çıksın. Birine, birine. Benim Neymar'ım gitti. Onun sağ verdiği sütler peynir kıvamında burnumdan geçsin mi?
Neymar diyorsun abi. Abi ya şu hayvanlarla duygusal bağ kurma ya. Sonuçta sen hayvancısın. Alınır satılır mal bunlar.
Sensin mal.
Abi sana öyle güzel haberlerim var ki sevinçten damadı öpebilirsin. O kadar diyeyim ben sana. Galiba kurtardım bizi. Hazırladığım fiyat sunumlarını Canberk'e yolladım. Hollanda'da bazı yerlere başvuracak.
Hollanda mı? Oğlum orada inekler montofon inekleri değil mi? Ya süt hayrat gibi akar. Niye alsınlar bizim sütü?
Ya bizim sütler %100 organik. Onlar inekleri gösteriş olsun diye şişiriyorlar. Azıcık pozitif olun ya. Olacak bu iş.
Tamam o zaman. Olacağım pozitif. Yalnız bu iş olursa Mustafa Ali, damadı hırpalayabilir miyim?
Dükkan senin ya.
Sen dur. Sen dur.